Selamlar gençler. Bugün size madde ve özellikleriyle ilgili bir takım püf noktalar vereceğim. Sen de hazırsan çalışmaya devam edelim birlikte. Şimdi madde ve özelliklerinin bu tanımları herkes tarafından zaten veriliyor arkadaşlar. Önemli olan tarafımız bizim için şurası. Bizde eylemsizlik bir cisminin ne yapması? Korumanı, konumunu koruma isteğidir. Yani net kuvvetim sıfır, ivmem sıfır, yani dengelenmiş bir kuvvet etkisinde olduğunu gösteriyor diyebilirsin. Tanecik ve boşluk yapı zaten bir şöyle cisim kesiti çizdiğimizde şurada ne görüşeceğiz? Ne görmüş olacağız? Tanecik ve boşluk yapısı. Yani tanecikler şu şekilde durduğunda aralarında da küresel simetri olduğu için aralarında ne oluşacaktır? Benim için boşluklar oluşacaktır. Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Ayrıca maddenin ayırt edici özellikleri içerisinde de öz ısı, öz kütle, iletkenlik, esneklik gibi şeyler var. Ama ısı sığası neden olmuyor? Ben size onu söyleyeyim. Benim mesela şuradan öz ısıya baktığım zaman C dediğimi düşünün. Bu ne yapacak? bir gramın ısı kapasitesi. Ama ısı sığasına geldiğimiz zaman da şu şekilde baktığımızda M C kadarlık bir şey olacak. Yani ne yapacaktır bu? M gramın ısı kapasitesi. Yani M gramın ısı kapasitesi dersek, ısı kapasitesi dersek burada ne oluşacaktır? M C şeklinde olacaktır. Yani bu benim için fark yaratıyor ya. Mesela biri iki, biri üç birimlik bir ısı sığası olsun. Kütlem de burada üç grama iki gram olduğu zaman bunların çarpımı neticesinde buraya da altı, buraya da altı gelmeyecek mi? Gelecek arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken durum bu. Yani ısı sığası tam olarak maddeyi ayırt edebiliyor diyemeyiz diye söyleyeceksiniz. Burayı aldık. Geldik bizim için önemli kısmı. Şurada yazılmayan <laughs> yer, yani görünmeyen yer. Kusura bakmayın görünmüyor. Yani şöyle bakalım. Öz kütle diyor değil mi? Öz kütle diyor. Homojen maddelerde birim hacmin kütlesidir şeklinde söyleyeceğiz. Ve burada diyeceğim o ki bir gram bölü santim küplük bir öz kütleye sahipse kardeşimiz burada ne yapacaktır? Bunun e, birimi olacaktır. bin kilogram bölü metreküpe eşitliği vardır. Ne diyoruz? bin kilogram bölü metreküpe eşitliği vardır diyoruz. Şuranın üstünde, üstünden geçelim. bin kilogram bölü neymiş? Metreküpmüş. Sabit sıcak ve basınç altında. Şurada onu demeye çalışıyorum.
Sabit bir P yani basınç ve T var. Bunlar içerisinden geçeceğiz. Yani ne yapıyor? Benim M kütlem var mı? Var. V kadar da hacmim var mı? Var. Ben bir kabı, ben bir kabı şu şekilde getirip şöyle doldurduğumda, burası kapandığında ne yapacaktır? Ne kadar V gelirse o kadar M, ne kadar V gelirse o kadar M eklenecektir. Yani bunlar ne yapacaktır? E, artış yapacaktır. Ne diyeceğim? Benim burada bir V'ye bir M karşılık geliyorsa, burası düzenli olarak arttığı zaman iki V geldiğinde ne yapacaktır? iki M'lik bir kütle oluşacaktır. Böyle söyleyebiliyoruz. Ve bunların ışığında arkadaşlar sabit sıcak ve basınç olursa bizim öz kütlemiz yani D dediğimiz birim hacmin kütlesi ne yapacaktır? Sabit olacaktır diyeceğiz. Yani adezyon kohezyonda da şunları anlatmayı faydalı görüyorum. Farklı cins taneciklerin birbirine yapışması şeklinde adezyonu tanımlarım. Ve burada suyun mesela şuradaki şöyle yapısı ne yapacaktır? Yani farklı bir yüzeye yapışıyor ya. Farklı bir yüzeye yapışıyorsa biz ne dememiz lazım? Bu yüzeyin çeperine doğru çıkmaya, tırmanmaya çalışıyor. Yani ben buna kısaca şunu söyleyebilirim. Tırmanabilen sıvılar. Tırmanabilen sıvılar. Geçen gün işte yeni transferimiz İlkay Gündoğan da söylüyordu. Yani orada diyor De Bruyne bana pası attı, ben de orada depinemedim diyor. Ee, bu da e, depinebilen sıvılar, yani tırmanabilen sıvılar şeklinde örnek gösterebilirsiniz arkadaşlar. Durum bu yani. <laughs> Onu da anlatmış olayım dedim. Kohezyon ne olur arkadaşlar? No kohezyonda da şöyle bir yapı var. Aynı cins taneciklerin birbirini tutması. Mesela yağmur damlasının toplu hareketi. Yani yağmur damlası bir araya geliyor ya şöyle. Başka damlacıklar da bir araya geliyor. Bir araya geldiği zaman tekrar bir küresel ne oluşacaktır? Küresel damla oluşacaktır. Yapabilirsiniz bunu. Adezyonda ne var? Adezyonda da baktığımız zaman suyun cama yapışmasını söyleyelim. Ya da yaprak kesitindeki suyun damlacıklarını söyleyelim. Ya da musluk ucuna dam yapışan su damlasından bahsedelim. Bunlar bizim için önemli şeyler. Bunlar benim görüşlerim şeklinde söyleyebilirsiniz. Yani adezyon ve kohezyona baktığımız zaman adezyon ve kohezyon nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Adezyon ve kohezyon bir kuvvettir. E ne yapıyor çünkü? Buradan bir farklı bir noktaya yapışıyor. Burada da aynı cisimler içerisinde aynı tanecikler şeklinde birbirini tutmaya çalışıyor diye söyleyeceksiniz. Durum bu.
Yüzey gerilimine bakalım. Yani burada da sıvı dolu kapta, kapta üst yüzeyinin taşıma kapasitesi. Bu yetersiz gelebilir. Şöyle söyleyelim. Bir böyle taneciğin, bir böyle maddenin içerisinde birbirini tutan taneciklerle birlikte derli toplu bir şekilde durması. Yani ne yapıyor? Buna şey diyebilirsiniz. Ee, sıvının ya da bir maddenin, burada sıvıdan bahsedelim. Sıvının duruşunu koruması. Yani sıvının konumunu koruması ya da sıvının oradaki eylemsizliğini işin içine katabilirsiniz. Bununla da ilgili özel bir video yaparım isterseniz de zaten arkadaşlar. Aşağı yorum olarak yazmayı da unutmayın. Bu şekilde de bize de katkı sağladığınızı, ne kadar destek olduğunuzu ve hatta benim de size destek olmam gereken tarafları da anlamış oluruz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyelim. Klasik olarak şu söyleniyor. Suya tuz katarsam yüzey gerilimini arttırır, yoğunluğu arttırır. Suya deterjan eklersem yüzey gerilimini azaltır. Lekeleri bu şekilde çıkarabiliyor zaten. Bu da yoğunluğu azaltır. Sıvıya ben eğer T'sini arttırırsam, buna ben su için dersem özel bir durum var. dört santigrat derecelik bir ne var? Derece var. Bu kritik sıcak derecesi ve yoğunluğun en fazla olduğu yer. Bu e, su için dörtten fazla olmalı arkadaşlar. dörtten fazla olursa. Şimdi arkadaşlar buradaki şu olaya devam edelim. Benim yüzey gerilimim burada ne yapıyor? Azalıyorsa benim yoğunluğum da azalıyor. Yani buradaki sıcaklığı arttırırsam ve burada demin de söylediğim gibi dört santigrat dereceyi arttan fazla olduğunu düşünüp arttırırsam ne yapacaktır? Yüzey gerilimi azaltırım, yoğunluğu da azaltırım diye söyleyeceğim. Kılcallık bir yer inceldikçe, yani bir kap inceldikçe kılcallığa ben incelik diyebilirim. Ve bu incelik sayesinde sıvının kap içerisinde yükselme kabiliyetini ben ne yapmış oluyorum? Arttırmış oluyorum arkadaşlar. Ne yapıyor burada? Burası daha dar ya, şurasını daralttım ya. Daralttığımda ne yapacak burası? Burası daraldıkça bizim için ne gelecektir? Buradaki sıvı yükselmesini göstermiş olacaktır. Bu da benim için nedir arkadaşlar? Kılcallık tanımını ön plana atıyor arkadaşlarım. Böyle söyleyebilirsiniz.
Dayanıklılığın olayına bakalım birazcık. Dayanıklılığın olayı da kesit alanı bölü hacim ya da kesit alanı bölü ağırlık şeklinde söyleyebilirsiniz. Yani homojen bir maddede ise bir bölü H diyeceksiniz. Ağırlığa karşı dayanıklılığı da şu şekilde bir bölü P dedik ya. bir bölü P aynı zamanda da bir bölü H D G'dir. Şeklinde alabilirsiniz. Ya da şuradan birazcık açalım. Burada ne yapacaktır? Ağırlık bölü kesit alanı şeklinde şuradan gelecektir. Burada şöyle bağlamış olayım şuraya doğru. Çünkü kesit alanı buradan A desem, ben buraya G desem, bunu bunun altına attığım zaman ne yapacaktır? A olacaktır. Yani şöyle A yazayım buraya da. Ne yapmış olacak? bir bölü P, bir bölü H D G, bir bölü G bölü A şeklinde gelmiş olacaktır. Homojen madde karşılaştırmada bunu kullanıyorsun. Kesit alanı bölü hacimde bunu kullanıyorsun. Ting, buraya baktım. Ağırlığa karşı dayanıklılıkta da bir bölü P, bir bölü H D G, bir bölü G bölü A kullanıyorsunuz. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Sorulara biraz geçelim. Şuradaki soruları biraz yapalım. Oradan da devam ederiz. Hangisi ayırt edici değildir? Bakalım. Neydi ayırt edici özelliklerim? Ayırt edici özelliklerim de öz kütle. Özle başlarsa zaten ayırt edici olduğunu anlıyoruz diyoruz arkadaşlar. Öz kütle özüsü varsa ayırt edicidir. Bu gitti. Ortak özellikler neydi? Kütle, hacim, eylemsizlik, tanecikli ve boşluklu yapı. Bunları söyleyebilirsiniz. Kütle, hacim, eylemsizlik, tanecikli ve boşluklu yapı. Ne yaptı bana? Hacmi aldım. Öz kütleyi aldım. Sadece öz kütle ayırt edici değildir diye alıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapın burada karıştırmamak için de. Hacmi ve kütleye tik attınız mı? Öz, e, yani artı dediniz mi mesela? Burada da öz kütleyi aldınız, eksi koydunuz ya, eksiyi koyduğun anda şuraya bir e, yani kapsayıp tekrar tik atın ki burada yalnız üç diye cevabı yapalım. Hani bir ve iki yaptığın zaman sıkıntı yaşama yani. Böyle devam edelim. M su bin gramsa D sıvı kaçtır diyor. Kabın yarıçapı, silindirik kabın yarıçapı burada, taban yarıçapı R eşittir iki santimetre. Genişleyen bir kap değil zaten, düzenli bir kaptan bahsediyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim tabi. Ee, ne diyeceğim? Bunun V'si neydi? Pi r kare H değil mi? Bunu alacağım. Benim bulmam gereken şey değiştiren bölü V'den çıkacak durum. Ve ben burada M suyu aldığımda bin gramsa V'mizi bulalım. V suyun oradaki e, kabı kapladığı, tamamıyla kapladığı yeri söyleyeceğim. Ve burada şunu belirtmek istiyorum. Nedir? P'miz üç çarpı R kare. ikinin karesi çarpı elli. Ne geldi? üç çarpı dörtten şurası on iki. on iki kere beşten burası ne yapar? altı yüz yapar arkadaşım. Şuradan da yazalım. Benim burada neyim var? bin gramım var. Aşağıda ne var? altı yüz santim küp var. Eğer ben bunları da sadeleştirme işlemi yaparsam beş burada, üç burada kalacaktır. D'miz ne yaptı canım? beş bölü üç yaptı canım. beş bölü üç gram bölü santim küp şeklinde verdim gitti. Bu video serimizin son sorusu şöyle bir şey geldi. Demin de anlatmışımdır ben bunu ama şöyle bir şey söyleyeyim. Daralan bir kap değil mi? Daralan bir kap. Ben burada konilerini çizersem bunun ne olur? Yani şöyle konilerini çizmekte fayda görüyorum. Bu ne yaptı? Daralan kap değil mi? Her daralan kabın burasında benim için beş S, üç S, S gibi gelse ne olacaktır? Yavaş yavaş burayı e, hacimsel olarak, yani burada şey yapacaksın. Hacimle birlikte yüksekliğine bakacaksın. Yüksekliğe bakarsan buradaki kütlem bunlara bağlı bir şekilde gelişir mi? Yani şöyle baksanıza, değiştiren bölü V demiştim. E, bunlar kafa karıştırıyor. Bunları hiç kafanıza takmayacaksınız. Ne yapacağız? Burada sadece değiştiren bölü V'den gideceğiz. Değiştiren bölü V'den gidersek de buranın ne olacaktır? Değiştiren bölü V'den kaynaklı olarak, yani M'in de V'nin de aynı şekilde artması için şöyle tak diye çekeceğiz. Durum bu arkadaşlar. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olup beğenmeyi de yorum yapmayı unutmayın. Her zaman yazdığım gibi anlamadığını alta yaz.